Dualarımız ve fiili yardımlarımızla yanlarında olduğumuz kardeşlerimize yine yanlarında olduğumuzu ve sonuna kadar yanlarında olacağımızı çok daha gür bir sesle duyurmak için burada toplanmış bulunuyoruz. Bilad-ı Şam'ın, Halep'in, Hama'nın, Humus'un, Dera'nın bu izzetli direnişine destek olabilmek adına bir fotoğraf sergisi düzenledik. Elbette bugüne kadar Suriye direnişine omuz verme gayretinden geri kalmayan Malatya'nın çabaları ümmet kimliğinin bir tezahürü olarak tarihe kaydedilmiştir. Sergimiz 2 gün boyunca açık kalacak. Yarım asırdır Baas zulmü altında inim inim inleyen Suriye halkı 2011 Mart'ından bu yana topyekün bir katliamınla yüz yüzedir. 100 binden fazla Suriyeli kardeşimiz Esed rejiminin mermileri ve bombalarıyla can verdi. Milyonlarca mülteci ve 250 binden fazla kayıp ve tutuklu var. Zulme karşı ayağa kalkan insanlara karşı 2 yıldır akıl almaz zulümler icra eden Esed diktatörlüğü işlediği insanlık suçlarına her gün bir yenisini eklemektedir. Skud füzeleriyle vurulan şehirlerle birlikte koca bir tarih ve medeniyet yok edilmektedir. Değerli dostlar, açıkçası Suriye vahşet ve dramlar ülkesi olmuş durumdadır. Katliamlar hala devam ediyor. Dün Halepçe, Hama ve Bosna katliamları karşısında kör ve sağır olan dünya bugün sistematik bir biçimde Suriye halkının katledilmesini seyretmekte. Dünya suskun, dünya sessiz. İtiraf etmek gerekir ki Baas vahşetinin olanca acımasızlığıyla devam ettiği bu 2 yıllık süre zarfında ülkemizde de anlamsız tartışmalar, temelsiz komplo teorileri ve kardeşlik hukukuna ayaklar altına alan tutumlarla zihinler bir hayli karıştırıldı ve kirletildi. Oluşturulan bu kirli havanın etkisiyle kaynaşma çabaları da ne yazık ki hak ettiği boyutlara ulaştırılamadı. Özgürlük ve adalet mücadelesi 3. yılına girerken kardeşlerini hiçbir zaman yalnız bırakmayan sizleri Suriye halkı ile sürekli dayanışmaya çağırıyoruz. Unutmayalım ki Suriye'de yaşanan olayların çözümü Birleşmiş Milletler'den değil, birleşmiş yüreklerden geçer.
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber! Ve yine unutmayalım ki Suriye'de hunharca katledilen bir bebek, çocuk, kadın ve canla beraber insanlık da ölüyor.
Gelin insanlığın yere düşen onurunu birlikte ayağa kaldıralım. Suriyeli kardeşlerimize destek olalım. Sesimizi Suriye halkının özgürlük ve adalet talepleri için yükseltelim. Hiç şüphesiz hepimiz Allah rızası için ortaya konulan bu çabaları daha fazla güçlendirmek, yaygınlaştırmak, Suriyeli kardeşlerimizin canları ve kanlarıyla yücelttikleri zulme karşı direniş bayrağını daha yukarılara taşımak ve Suriye halkının bir an önce bu vahşetten, bu zulümden kurtulup özgürlüğe ve barışa kavuşmasını sağlamak için çabalarımızı yoğunlaştırmak gerektiğinin farkındayız. Bu arada imkanı olan tüm Malatyalı hayırsever ve gönül dostlarımıza sesleniyoruz. Hayatta kalma mücadelesi veren Suriye halkı için gönül kulüpleri kuran Meşale Derneği'nin başlatmış olduğu bir kumanya da sen hazırla kampanyasına bugüne kadar yardımlarınızı esirgemediğiniz gibi bundan sonra da desteğinizi sürdürmeye devam ediyoruz. On binlerce şehit ve yüz binlerce tutsağa ve milyonlarca muhacire rağmen direniş azminden taviz vermeyen Suriye halkıyla dayanışmamızı daha güçlü bir şekilde haykırmak istiyoruz. Gönlü adalet ve merhametten yana olan değerli dostlar, bizler Anadolu Öğrenci Birliği'ne mensup öğrenciler olarak Suriye halkının özgürlük mücadelesini selamlıyoruz. Zulme, zillete boyun eğmeyerek direnen yiğitlere ve bu uğurda şehit düşenlere Malatya'dan binlerce selam olsun. Tek istediğimiz özgür bir Suriye, özgür bir Orta Doğu ve özgür bir Kudüs'tür.
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber! Sorumluluk sahibi herkesi Suriye halkının yalnız olmadığını bütün dünyaya ve özellikle de zalim Esed rejimine göstermek için zulme karşı bu onurlu direnişi desteklemeye davet ediyor. Küresel güçlerin kirli çıkar oyun ve hesaplarının boşa çıkacağına, Suriye halkının en kısa zamanda özgürlüğüne kavuşacağına, barışın ve adaletin egemen olduğu Suriye'nin kurulacağına olan inancımızı kamuoyuyla paylaşmak istiyoruz.